Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle ciğer yapacağız. Bunun için malzemelerimiz bir adet kırmızı biber, beş altı tane yeşil biber, bir adet soğanımız, baharatlarımız, yarım çay bardağı sıvı yağımız ve bunun için yarım kilodan biraz fazla ciğerimiz var. altı yüz gram diyebiliriz. Sizler tabii ki miktarları arttırabilirsiniz. Kişi sayısına göre fazlaca yapabilirsiniz. Tamamen tercih size kalmış. Bizim yaptığımız bu ciğer en fazla beş kişilik. Bizim aldığımız ciğerin içinden yürek de çıktı. İlk önce hepsini ciğerlerle birlikte kuşbaşı şeklinde doğruyoruz. Büyüklüğünü de keyfinize göre ayarlayabilirsiniz. Biz çok küçük küçük sevmiyoruz. Biraz görünmesini istiyoruz ciğerimizin. Çünkü ağızda daha güzel dağıldığını, daha güzel lezzet verdiğini düşünüyoruz. Sizler de bir deneyin bence. Doğrama faslı çok şükür bittikten sonra ciğerlerimizi sıcak suya alıp yıkamamız gerekiyor. İsterseniz birkaç kere suyunu değiştirebilirsiniz ama beş dakika boyunca biz bu şekilde ciğerlerimizi yıkadık. Yıkanması da bittikten sonra bir güzel suyunu süzeceğiz. Daha sonra da malzemelerimize başlayıp sotelemeye başlayacağız.
Tavamıza yağımızı döktükten sonra bir yandan biz bir adet soğanımızı küp küp doğrayacağız. Çünkü o ısınana kadar halledebileceğimizi düşünüyoruz. Küp küp olacak şekilde doğrayacağız. Tabii ki büyüklüğünü yine siz kendi keyfinize göre değiştirebilirsiniz. Biz soğanlarımızı biraz küçük doğrayacağız. Çünkü ciğerlerimiz daha büyük ve daha iri görünsün. Bunlar da piştikçe kaybolup gitsin arada. Yanına pilavla çok lezzetli bir akşam yemeği oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Misler gibi. Bir yandan da ısınmış olan yağımıza doğradığımız soğanları ekleyip bir güzel kavuracağız. Soğanlar kavrula dursun. Biz bir yandan da biberlerimizi doğrayacağız. Dediğim gibi biz beş altı tane maksimum yeşil biber kullandık. Sizler yine arttırabilirsiniz. Bir adet de kırmızı biberimiz var. Bunu doğrayacağız. Bu şekilde küçük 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 doğruyoruz. Yeşil biberin ne olduğunun önemi yok. Köy biberi, sivri biber hepsini tercih edebilirsiniz. Charleston da olur. Bizler sivri biber tercih ettik. Biberlerimizi de doğradığımıza göre biz soğanımıza bakalım. Evet, soğanlarımız çok güzel bir şekilde kavrulmuş. Kavrulan soğanlarımıza ciğerlerimizi ekleyeceğiz. Bakın, biberlerimizi değil, ciğerlerimizi ekleyeceğiz. Ve ilk önce soğanımızla birlikte bu ikisini böyle karıştırarak pişireceğiz.
Renk değiştirene kadar kavurmaya devam edeceğiz. Bu ikisinin kavrulmasını ve ciğerlerin suyunu çekmesini bekliyoruz. Suyunu çektikten sonra da ilk önce baharatlar, daha sonra da biberlerimiz ve en sonda kimyonu ekleyeceğiz. Unutmayın, kimyon en son. Evet, suyunu da biraz çektikten sonra tuzunu, karabiberini, pul biberini burada ekleyip karıştırıyoruz. Şimdiden misler gibi koktu. Hepsinin böyle kavrulduğundan emin olduktan sonra da biberlerimizi ekleyeceğiz. Ve şimdi de bununla birlikte kavuracağız. Hepsi birlikte kavrulup suyunu çektikten sonra da gördüğünüz gibi kimyonumuzu ekliyoruz. Kimyonumuzla da birlikte karıştırıp biraz daha kavuracağız. Yanına piyazımızla birlikte muhteşem oldu. Buradan çıkıp piyaz tarifine gidelim lütfen. Çok güzel kokuyor. Şimdiden afiyet olsun ve ellerinize sağlık arkadaşlar. Kanala abone olup beğenmeyi lütfen unutmayalım. Hoşça kalın.